Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz. Bugün Ciro ile birlikte video çekeceğiz. Herkes yorumlara Ciro'yu geri verdik şakası yap çocuklarına abla demiş. Ben de bugün çocuklarıma Ciro'yu geri verdik şakası yapacağım. Şimdi onların hepsi dışarıda. Hepsini çağıracağım. Diyeceğim ki Ciro'nun bakımını ben yapamıyorum. İki tane kedimiz var.
Tatile şey dedi. Ya tatile de gitmek istiyorum, gidemiyorum. Bırak, kıyamıyorum bırakmaya da.
Aynen. Bırakmaya kıyamıyorum. Bir de bakımı zor falan diyeceğim. O yüzden geri vermek istiyorum diyeceğim ama ben bunu vermem.
O için 20.
Bu annesinin gülü. Aa, sinirlendi, anladı sanki. Yok aşkım. Tamam tamam. Bakın telefonumu da size şöyle göstereyim size arkadaşlar. Ciro'nun resmi var. Bu arada da Ali abinizin kaleci Muslera forması geldi imzalı şekilde. Nerede imzası ne?
Arkada.
Burada mı?
Öbür tarafında.
Öbür tarafında. Arkadaşlar koleksiyon tamamlandı. Şöyle göstereyim.
Tablo yaptıracağız bugün bunu.
Hatta videosu da var. Şimdi videoyu izliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar koleksiyon tamamlandı. Artık yeter değil mi Ali'cim?
Yeter yeter.
İstersen Fenerbahçe forması ile ilgili bir koleksiyon.
Ronaldo ile Messi gelmezse imzalatmam da.
Ciro sen Galatasaraylı mısın, Fenerbahçeli misin? O Fenerbahçeli yapacağım ona.
Galatasaraylıyım. Hadi ara bakalım şunları hadi.
Şimdi arıyoruz.
Ses dışarı ver.
Salimgil'i.
Dışarıdalar arkadaşlar, oynuyorlar.
Evet, şimdi hemen ilk Salim arayayım. Salim'i ararsam o Kuzey'i alır gelir.
Ciro, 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 Ciro.
Evet, Salim.
Aşkım. Ciro, aşkım.
Şşt. Kamerayı saklayacağız.
Alo.
Neredesiniz oğlum?
Aşağıdayız.
Kuzey'i de al, Yağız'ı da al, çabuk eve çıkın. Acil bir şey diyeceğim.
Bir de bir şey diyeceğim.
Ne?
Bir tane takipçiler geldi.
Tamam Salim, sen bir yukarıya gel. Bir acil işimiz var. Siz resim çekinin. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Acil bir çıkın, tamam mı?
Tamam tamam.
Hadi, hadi bekliyorum seni.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar bunlar gelmeden önce hemen kamerayı yerleştirelim.
Sen bence kadınla bir fotoğraf çekin.
Evet ben aşağı ineyim, bir fotoğraf çekineyim, hemen geleyim.
Ben de kamerayı kurayım, tamam mı?
Tamam tamam, sen de kamerayı koy. Ciro'yu da buraya bırakıyorum, tamam mı? Hadi. Gel.
Ne oldu?
Kapıyı kapatın.
O saçların ne lan senin? Otur şuraya bak. Şuraya otur, şuraya.
Lan sen evin içine niye ayakkabıyla geziyorsun?
Şuraya geç.
Neden? Kim arıyor?
O kim ya?
Geç dayının yanına.
Benim ayakkabılarım temiz.
Aşkım.
Evet Meral sen anlatacaksın. Ben anlatamam. Moralim sıfır.
Ya moralin sıfır falan değil. Ya olmaması lazım.
Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim, şoka gireceksiniz.
Ne?
Ama ciddi, gerçek.
Bir şey mi oldu? Araba.
Annen Ciro'yu geri veriyor.
Ha?
Ciro'yu geri veriyor bakamıyorum diye.
Ben bakamıyorum, iki tane kedi var.
Anne. Anne.
Anne sen kafayı mı yedin?
Evet. Evet.
Ya yürü git anne ya harbi.
Şey tatile gidemiyor diye.
Bir tatile gidemiyorum.
Anne.
İkincisi bakımı ben yapamıyorum. İki tane de kedi var. Onların da.
Sen git tatile, ben bakarım. Tatilden daha mı önemli?
Başlarım tatilinize yani şimdi.
Niye kucağında tutuyorsun o zaman, ver. Ver köpeği, sen çekil.
Ver ciro.
Ver.
Neyi ya? Allah Allah.
Ver.
Aa bak, aa, istemiyor.
Lan. Dur dur lan.
Ver annene.
Dur tamam.
Ver.
Dur çekil. Baba. Lan dur. Dur.
Kemiğini istiyor, kemiğini.
Kemiğini kemiğini.
Ver.
Burada.
Koy yere, yere koy yesin.
Drone gibi.
Yok.
Gel annem gel. Al. Gel anneciğim al.
Dur.
Ben ne dedim? Yok diyor.
Ben istiyordum ama bakımı çok zor.
Tatile gidip ne yapacaksın?
Ben tatile gitmek istiyorum.
Story mi atacaksın?
Ya ben tatile gitmek istiyorum. Bunu aldım.
Git tamam, ben bakarım diyor.
Ben kimseye de veremem. Hayır, sensiz de gidemem ben.
Git bak. Ha çok önemli.
Sensiz gidemem ben.
Ciro'yu da götür.
Hayır, Ciro'yu falan götüremem ben.
Niye?
Hayır, ben orada tatil yapmak istiyorum. Ben bakımı zor.
Oğlum bakımı zor, gerçekten zor.
Anne bu evden sen gidersin, Ciro gitmez. Hadi bakalım.
Hayır, ben göndereceğim.
Hayır.
Ya ben göndereceğim. Ya siz
Ya gönder.
Ya ben ne diyorum?
bakmıyorsunuz, etmiyorsunuz.
Hadi hadi tamam aynen.
Bütün her şeyle ben ilgileniyorum.
3'e 1, 3'e 1 oy.
Size sadece söyleniyor.
Babam istiyor.
Size oylama yap denmiyor. Bizim kararımız.
Evet, bizim kararım.
Sizin kararınız.
Babanı da ikna ettim.
Sen de.
Baban da dedi tatile gitmek için tamam dedi.
Sen de. Bırak bana ya.
Ondan sonra Meral dedi doğru zorlanırsın dedi. Bakımı zor yani. Tuvaletiyle ben ilgileniyorum. Mamasıyla ben ilgileniyorum. Gece uykudan ben kalkıyorum.
2 dakika şey yaptım.
Ondan sonra tuvaletini yaptırıyorum.
Annem ne gene uykudan sen kalkıyorsun ya. Sabah 4'e kadar uyudum senin yanında. Uyumadım hatta sabah 4'e kadar. Ağzımdan böyle <laughs> diye uyuyordun.
<laughs>
Uyuyorum, yorulmuşum.
Bir de şey diyorsun sabah 5'te ben kalkıyorum.
Ne böyle ya?
Sabah 5'te ben kalkıyorum.
Kalkmıyorum Muhalle.
Ya sorun o da değil.
Dün niye kalkmadın?
Söylesene.
Tatil, güneş,
Her gün kalkıyor.
Yok, benim net kararım.
Ege, Akdeniz akşamları.
Baba sen iki
Kedilerimin bir şeyi yok. Bu bebek gibi ağlıyor. Ondan sonra bebek gibi oyun istiyor.
ağlasın. Diyorsun ya bebek istiyorum bebek istiyorum, ona nasıl
Ondan
Aynen.
bakacağım?
sonra
Tatilde bronzlaşmak istiyorum ben.
Şu an ben de bebek istiyorum.
Onu da mı vereceğim birine baba?
Bebeği de ben veriyorum lan.
Bronzlaşamıyorum. Ciro da bronzlaşsın.
Camiye mi bırakacağım?
Bebeği olsun ben de camiye veririm.
ben geri vereceğim.
Ciro'yu da oteller kabul etmiyor.
Evet, kabul etmiyor.
Bana ne?
Ben konuştum.
Ha. Gidin villa kiralayın.
Evet.
Ben konuştum, geri vereceğim dedim.
Otele niye gidiyorsunuz?
Kabul ettiler.
Araba alıyorsunuz ya M5 21 falan.
Bekliyorlar. Yarım saate kadar getiriyorum Ciro'yu dedim.
Dert mi oldu sana?
Onun yerine villa alın.
Şimdi eşyalarını falan hazırlıyorum ben.
Aynen aynen. Hazırlayamazsın eşyaları.
Ali söyleyeyim her şeyini.
Çocuk geri alıyor değil mi?
Alıyor.
Ne alıyor şey mi bu lan?
Şey dedim. O eşyaları da dedim artık dursun.
Gel lan.
Alan kişiye dedim verirsin dedim.
Öpeyim bir kere.
Alan
O
Tamam al elini ver.
kişi ne ya?
da tamam.
Al elini ver.
Biri istiyormuş zaten.
Sevda alana söyledik biz ben bakamam dedi.
Ben bakamam dedi.
Yoksa Yazgül'e verecektim.
Muratcan ayarladı.
Orada seversiniz
Aa.
Abla getir dedi, eşyalarını da veririm ben dedi.
biliyorsunuz.
Muratcan kim ya? Bana ne? İstemem ben.
Hoş geldin.
Sahiplendiğimiz yer.
Dalaşın yavaş yavaş.
Hayır ben veda ben vermem.
Yok gerçek diyorum.
Hayır bana ne?
Ben vermem hadi. Hadi tamam çıkartın.
Aynen.
Kamerayı da Ciro'nun kamerasını da Salim'in odasına koyacağım.
Hadi çıkartın da göstereyim.
Salim'in pati yapışlarını izleyeceğim. <laughs>
Gönderiyorum.
Hadi çıkart.
Boşuna uğraşma. Ben
Enişte normalde
Hadi çıkart da
size bile
izin vermez mi?
göstereyim. Hadi çıkart da bak bu
Şey.
Ben izin vermezdim de kadın yoruluyor, ne yapayım?
evi nasıl ayağa kaldırıyorum göstereyim.
Neyi yoruluyor? Ne yapıyor ya?
Hayır.
İşte mi çalışıyor? Ne yapıyor?
Şey mi ya? Küçücük evi temizliyor, yoruluyorum, yaralıyorum, yaralıyorum diye.
Bir saniye. Ne ağlıyorsun ya?
Saygılı ol bir.
Bir saniye. Bir daha sesini yükseltme bana.
Bir de düzgünce otur.
Ayağınla da oynama. İndir ayağını.
Canını sıkma. Bağırma.
Korktu köpek, farkında mısın?
Bir şey olmaz. Alış.
Köpeği mi düşünüyorsun şimdi? Köpeği bırakalım ya.
Oo!
Boşuna hiç şey yapmayın. Gönderiyorum. Eşyalarını ben şimdi çıkarım.
Çıkar, ben bu evi nasıl ayağa kaldırıyorum görürsün.
Neyi kaldırıyorsun?
Sen merak etme görürsün.
Babam burada. Hadi kaldırsana.
Niye sahiplendin o zaman köpeği?
Kimse tanımıyor.
Vermek için mi?
Sahiplendim.
Almayacaktın o zaman veremezsin.
Aynen
Almayacaktın veremezsin.
Sahiplendim.
almayacaktın zaman.
Bir hevesle sahiplendim.
Bana ne?
Sonra bakamayınca ama
Oyuncak mı bu?
Burada benim kurallarım geçer.
olmadı.
Köpek gidince de benim evde kurallarım geçer o zaman.
Ali'cim, Ali ben tamam diyorum. Sen de tamam diyorsun.
Ne dedin sen?
Köpek gezince evde benim kurallarım geçer.
Kuzey.
Bana ne? Köpeği alıyorsun, seviyorsun. Ay oğlum benim, ay babam benim. Diyorsun sonra da bırakınca tamam hadi bırakıyoruz.
Benim ağzımdan ıslama bak bir daha.
Oyuncak mı bu?
Ali eşyalarını hazırlıyorum ben. İsteyen iste, zaten o anlamıyor. Bebek daha. O yeni sahibine alışır.
O bizi tanımaz ki Mine.
Tanımaz mı?
Tanımaz o. Bak ismini bile bilmiyor.
Ciro, beni tanıyor musun?
Millete ne diyeceksiniz? Gelin ver.
Bak bak.
Ben açıklama yaparım.
Millete mi
Ali.
Rezil olursunuz.
yaşıyoruz?
Ali bak ismini bile bilmiyor. Ciro.
Ya ne oldu bakıyor ya.
O öyle deriz.
Ben insanlara göre yaşamam koçum.
Ciro deriz.
Benim hayatım, benim kurallarım.
Tamam benim hayatım bu da.
Evet bu da benim hayatım.
İngilizcesi nedir? Ağlama.
My life my rules.
Aynen. Ağlama.
Var veremezsin böyle bir şey yok.
Valla Kuzey istediğin kadar ağla. Ben bakıyorum.
Tamam ver bak bu nasıl neler oluyor evde.
İyi, bütün maması falan da var. Fazladan maması da var. Alan kişiye rahat olur. Ya ne yapayım Ali, evde mi tutayım?
O zaman bu hafta tatile gidiyoruz.
Kediler yemiyor.
Diyor ya.
Tatil.
Ege, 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 Bodrum'da.
Ay gidelim vallahi gidelim ya.
Diyor ya hayvan sevgisi storyler paylaşıyorsun ya. Hayvanlarımıza bakın şimdi
Evet.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor.
Ben seviyorum hayvanları.
sosyal medya oynamayacaksın o zaman.
Yapıyorum.
Köpeğini vermeyeceksin.
Ben
Paylaşıyorum ya.
Sosyal medya
Şey
oynamıyorum.
oynama.
Ben annenle Alaçatı'da
hayvanlarımıza bana yapmayın, hayvanlarımıza yardım edin.
Tamam gidin ikiniz.
Diyorsun ya.
Tamam gidin ikiniz.
Ben annenle Alaçatı'da aşk yaşamak istiyorum.
Tamam gidin ikiniz diyorum ben
Tamam gelin
İkinci
de.
yaşayın bana ne ya.
Sahilde
baharımız.
Üf.
ikinci baharımı yaşamak istiyorum.
Ben tatile gittim yeterince gidin tamam.
40 yaşına geldik. İkinci bahar.
Sen bakamazsın.
Başlarım ikinci baharınıza şimdi yani.
Ha bakamam hayır. Senden daha iyi bakarım ben emin ol.
Bakımı zor. Ben onu kaldırıyorum uykudan, tuvalete pedine götürüyorum. Bak şimdi pedine ben alıştırdım.
Bu köpek verilmeyecek sen de bundan sonra ellemeyeceğim o köpeği sevmeyeceğim.
Hayır, hayır.
Babam da sevmeyecek.
Hayır, veriliyor ne ya?
Aynen ikiniz de sevmeyeceksiniz tamam mı?
Kim veriyor kim alıyor hayırdır ya.
Bekliyorlar. Bir tane kadın Ali zaten bizden önce, hani biz sahiplenmeden önce istemiş.
Bir saniye yaz dışarıdan şey, doğru mu yaptığımız yaz?
Ya bakım zor. Evet de. Bu tatlıya da kıymayın.
Ne diyorsun?
Tatlıyla kıymayın diyor.
Yok veremezsiniz. Kralı gelsin söylesin verin diye yine veremem.
Veremezsiniz değil mi?
Ben götürünce ne yapacaksın? Ben götürdüm, ne yapacaksın?
Ya size bir şey söyleyeceğim.
Ne yapacağım?
Götüremezsin ki.
Oraya gidin, oraya talan edeceğim. Ondan sonra köpeği geri alacağım.
Tamam ben şimdi götürüyorum, ne yapacaksın?
Tamam götüremezsin ki.
Tamam ben de geleceğim.
Burada sizin
Birazdan eşyalarını
İlla ben de geleceğim.
bir
atacağım.
İlla ben de
Al.
saniye.
geleceğim. He?
Al.
Burada sizin sözünüz geçmez.
Yo benim sözüm geçer.
Babayım.
Biz de yaşıyoruz.
Evet.
Biz de yaşıyoruz.
Tezgah lan bu.
Yaşayabilirsin.
O zaman annem doğurmasaydı biz sözümüz geçmiyor.
Sen köpek misin?
Ne alakası var? Köpek mi doğuruyor?
Kocacığım istediğini desinler, istediğini düşünsünler, umurumda değil.
Şuraya geç. Bana bak bana.
Nereye?
Bırak o şimdi bağırır.
Boşuna hiç şey yapma.
Şuraya geç. Bana bak, bir şey söylüyorum sana. Sen ne yapıyorsun Muslera'nın formasını?
Şuraya koyuyorum.
Ha, öyle yere atamazsın o formayı.
Yere mi atıyorum? Bir şey yap. Ne yere?
Elinden.
Muslera'yı düşüneceğine köpeğini düşün. Daha önemli.
Ciro bir imza alabilir miyim kardeşim?
Getire koymuş.
Bak Ciro'nun videoları bak.
Hesabı filan da kapatıyorsun. Hatta hesabı dumanla tarçına çevir.
Hesabı ha, yok hesap Meral Yanık yapın. Video atın.
Aynen Meral Yanık yapın daha mantıklı olur.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Ciro'nun videoları var. Oturur izlersiniz ikiniz akşamları.
Aynen ha, onu izleyin.
Yok.
Özlem
Ciro'nun hesabına şey paylaşır. Hayvanlarımıza yapmayın böyle şeyler diye paylaşır.
Ben paylaşırım.
Tatilden gelince de.
Ben bütün hayvanları seviyorum. Ne alakası var?
Ondan sonra da
Tatilde.
Bakımla
hayvanları barınağa bırakır.
Tatilde.
bakamıyorum diyerek ne alakası var?
Bak bir şey söyleyeceğim. Siz neden sesli konuşuyorsunuz? Sağır mıyız biz?
Bir ikincisi barınağa falan asla gitmiyor. Sahiplenecekler.
Ay bir de düşünceli.
Şu anda hazır zaten.
Ay ay ay.
Kadınla da konuştum.
Daha iyi bir şey valla.
Kadın o kadar çok sevindi ki Ali.
Şu an onu transfer ettik. Bonservisini verdik.
Gidemez.
O adam
Yok gidiyor.
Kaç milyona?
alsın giderim onun evine basarım.
10 milyon dolara
İstediğiniz değil.
Neyi basacaksın ya?
transfer ettik.
Neye
Sen nasıl
Real Madrid'e.
kaçacağım ya? O kadar kolay mı?
bakıyorsun, nasıl seviyorsan o insanlar da öyle sevecek.
Şimdi çocuklar biz sadece size söylemek istedik. Sizden fikir almıyoruz.
Tamam o zaman söylemeseydiniz bana ne?
Tamam söylemeseydiniz.
Tamam hadi öpün vedalaşın.
Hayır.
Hayır bu evde benim kurallarım da geçer.
Ali eşyalarını hazırlıyorum ben.
Bu evde benim kurallarım da geçer. Tek senin kuralların geçecek diye bir şey yok.
Ali ben eşyalarını hazırlıyorum.
Şşş, saygısızlık yapma.
Tamam benim odama koyun.
Saygısızlık maygısızlık yapmıyorum.
Bak.
Anla Tarçın'da Salim'in orada olmaz.
Ben de diyorum ki tatile gidin biz bakak diyorum, anlamıyorum.
Aynen.
Hayır.
Çok tatil istiyor musunuz ya?
Tamam biz başka bir yere taşının istemiyorsunuz yani köpek. Ama köpek de görmeyeceksin de tamam mı?
Siz ben de etrafınızı topladım.
Köpeğe de bakamazsın.
Siz tek mi yaşayacaksınız?
Merak etme zaten evlenince köpeği alacağım.
Evet biz bakarız.
Ya bunlar şu an saçmalıyor. Hadi vedalaşın.
Saçmalıyor bence de saç.
Hayır.
Ben eşyalarını getiriyorum.
Hadi vedalaşmıyorum.
Bak eşyalarını çıkarayım.
Dur biraz otur.
Görsünler.
Bak çocuklar bizi sinir etme.
İstemiyorum ben.
Baba istemiyoruz Allah Allah. Biz de insanız.
O köpek evden çıkarsa ben de çıkarım.
Ben Ciro'yu getireyim. Son kez vedalaşayım.
Otur.
Ben çok güzel baktığıma inanıyorum ona.
Aynen aynen.
Ağlayacağım ya. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Gel.
25 gün dayanabilir.
Ya sen ne kadar güzelsin ama yeni ailen sana çok güzel bakacak.
Yapmacıklık yapma, yapmacıklık hani.
Tamam mı yavrum? Sana yeni ailen çok güzel bakacak. Ali şuna bak ya, hiçbir şey anlamıyor ki.
Komik mi?
Hiçbir şey anlamıyor.
Ya ben bir üzülmedim ya.
Ha neye üzülüyorum? Sen üzülmedin değil mi?
Ya ben...
Ben ama neye üzülüyorum biliyor musun? Böyle alışkanlıklar falan var ya, hani bunu sabah kalkıp böyle görüyordum ediyordum.
Ne bileyim.
Yok ya, kafamız rahat en azından.
Hemen alışır zaten.
Bence kedileri de verelim.
Kedileri vermem.
He.
Bence siz gidin bu evden tamam mı?
Ortalık şenlensin. <laughs>
Göz kırptığını görmüyor musun ben?
Bu zaten hemen alışır ki. Bir tane menemen yer alışır.
Ha?
Kedileri vermem. Ama bu daha yeni olduğu için bunu veririm. Ne yapayım artık?
Ver köpeği, elleme bana ne? Ellemeyeceksin köpeği.
Çeki.
Bırak.
Bak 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 el yap be.
Bırak köpeği.
Gel gel.
Kemiğini istiyor, ver.
Gel. Aa,
Ver.
Kuzey!
elleme diyor.
Kuzey!
Ver.
Otur şuraya.
Baba ne şey yapıyorsun, emir veriyorsun ya?
Al.
Hem köpeği veriyorlar hem suçlular hem güçlüler ya.
Bence aşkım bak sen beni dinle. Toplu yapalım. Kedileri de verelim, bitsin bu iş.
Hayır, kedileri vermeyeceğim bu.
Beni de verin başka bir aile. Tam olsun.
Veremezsiniz, bitmiştir nokta.
Neyi veremez?
Salim'i de bana verin dayı.
Köpeği veremez.
<laughs>
Köpeği veremezsiniz.
Veririz biz hadi.
Bırak köpeği.
Verdik de.
Bak bırak diyorsan bırakacaksın.
Bırak. Bırakmıyorum.
Dur bir. Vereceğiz yani, yapacak bir şey yok.
Kışkırtma falan yapmıyorsunuz değil mi?
Kamera var mı yerde? Bak bakalım şöyle.
Her yeri araştırırım ben şimdi kameranın.
Araştır.
Sen şimdi şu kameradan kayıt alırsın dayı.
Öyle yani.
Ama köpeğin kamerasından.
Belki şu kameradan kayıt alıyoruz.
Kapat onun önünü. Kapat.
Kapat onu, nerede?
Kapat.
Aa, fişini çekti kameranın ya.
Artık bundan sonra böyle.
Boş ver, zaten uygulamayı sileceğim.
Tamam geç şuraya otur.
Köpeği hala elliyor.
Ay, sinirli sinirli hareketler yapmayın bana. Şuna hareketler. Ne oluyor öyle yapınca?
Bu saatte hiç kışkırtma yapacak saatim değil kuzey.
Aynen aynen aynen. Her dakika yaparsın.
Ha, aynen aynen. Ha, aynen.
Aynen, aynen.
Ayakkabıyla niye geziyorsun ya?
Aynen.
Benim ayakkabım temiz.
Şapkayı niye ters takıyorsun?
Aynen, aynen.
Benim spor... Ben ayakkabımı mı görüyorlar benim kamerada?
Bir şey diyeyim, ben şuraları bir araştıracağım, bekle.
Otur, araştırma yok.
Bu niye burada?
Kuzey otur. O tabloya gidecek anlamadım.
Geç şuraya.
Kuzey şuraya otur. Kuzey.
Şuraya geç.
Otur dedim.
Hadi hadi.
Gidiyor, son kez diyorum.
Aynen aynen.
Son sözüm bu.
Hadi hadi bir götürün de ben de sizi story'de nasıl izleyeceğim.
Sözüm diyemedim.
Hadi ara adam.
Aradım aradım.
Babamın hareketlerinden bu videonun kışkırtma olduğu belli.
Nereden ben? Niye ağladın o zaman?
İlk normal zannettim.
Kışkırtma yok.
Tamam ara adamı, ara adamı hadi.
Kışkırtma bu.
Git odaya, kameralarımıza bak,
Ay hadi
Git
kameralarımıza bak.
ara.
kamera nerede gör bir bak. Git git.
Ara adamı, sen kamera mamera umurunda değil, ara adamı.
Ha, ara adamı hadi.
Bu
Aradım bile ben, bir daha arayamam.
Tamam bir daha ara.
Bekliyor zaten bizi, değil mi?
hareketlerden sonra yüzünüze bakmam zaten, gördüm.
Bakma.
Gerçek yüzünüzü gördüm ya.
Bakma. Sen mi bakıyorsun Ciro'ya?
Ya.
Ben bakıyorum.
Kışkırtma yapıyorlar ya.
Bakın çocuklar.
İki tane köpek sıçıyor, bokunu değiştiriyorsun
Ciro.
<clears throat>
sadece. Ne yapıyorsun başka?
Ne yapıyor?
Onu ben de yapıyorum.
Suyu nenem de koyar.
Ben size yılan alayım, yılanla oynayın.
Şimdi bir şey diyorum.
Alışkınsınız, aramızda çok yılanlar var. Seversiniz.
Bence de.
Yılan.
Çok komik ya. Tek yaptığın zaten laf atmak insanlara.
Tıs diye gezer. Tıs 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 tıs. Tıs. Tıs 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 diye gezer.
Evet, Yağız da bizden yana, verilmesinden yana.
Kışkırtmaysa söyleyin artık.
Yağız da Ciro'yla verik o zaman. Kadın alsın.
Annem yazda verik.
Yağız köpek mi o? <laughs>
Seni verek sen.
Seni verek, seni alırlar.
Evet.
Son kez diyorum, hadi vedalaşın.
Hadi şaka maka güldük eğlendik, hadi öpün koklayın.
Aynen aynen, kışkırtma oldu çok belli.
Şöyle öpün, içinize çekin, koklayın.
Yok Alaçatı Ege. İkinci baharımızı yaşayacağız.
Akşam da Alaçatı.
Bak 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 bak, kışkırtma oldu direkt belli.
Hazırlandım bile ben bütün her şeye.
Gidin alaç şey annemle gidin aşk şeysiz.
Tam siz de evde kös kös oturun, gidin.
Tamam
Tamam.
Gelen gelir
otururum ben
Tamam ver ciroyu oturak.
koca Ciro gidiyor diyorum, birazdan götürüyorum.
otururum Ciro bizde kalsın. Ha nereye gidiyor ya? Ha, gelir ha.
Yarım saate getir abla dedi.
Aynen ben de şey Namık Kemal.
Siz Ciro'ya bakamazsınız.
<laughs>
Ben de oradaki çit bak burada.
Aynen.
O çitleri filan hepsini veriyorum.
Ne kamerayı da bana versene ya.
Hepsini.
Kamerayı da bana ver.
Ha kaldır hadi.
Kamerayı da Yağız'a vereyim.
Yalan oldu şuradan belli. Çitleri kaldırmamış hala oyuncakları içeride, mama kapları içeride.
Ben yarım saate 2 dakikada toplarım. Sen benim ne kadar hızlı olduğumu
Tamam hadi topla.
Tamam hadi
biliyorsun.
Kuzey.
Şuradaki eşyaları.
topla hepsini.
Topla.
Tamam hadi sözünde dur.
<clears throat> Birazdan ağlayacaksın Ciro'yu görünce.
Tamam Ciro'yu bana ver topla. Hadi ver hadi.
Aynen hadi topla, hadi sözünde dur.
Hadi topla.
Hadi.
Hadi.
Toplayınca inanacaksınız mı?
Evet topla yine sen üşengeçsin anne onu toplama.
Evet hadi.
Üşengeç değilim ben.
Video çekiyorsun üşengeç.
Çantaları filan hazır.
Tamam hadi topla.
Aşkım tut şunu.
Bir haklılar ya sanki.
Ver.
Yok yok tut şunu.
Hadi hadi.
Toplayayım ben.
Bak şimdi.
Topla.
Görsünler.
Yarısından kışkırtma diyecek bak birazdan.
Oo. <laughs>
Toplayamayacak üşenecek.
Aynen.
Yo öyle mi? İlk önce şuradan eşyalarını
Ha.
Bak.
götürüyorum
Bak bak bak
Bak.
şuraya.
bak.
Hadi çitlerini topla.
Tam çitlerini de şimdi topluyorum.
Hadi çitlerini topla hadi.
Tabii onları şöyle var ya.
Çit zor mu sanki? Al.
Hadi tamam topla hadi.
Hadi.
2 dakikada çıkarayım.
Hepsini çıkar salona koy.
Hepsini çıkarıyorum.
Hadi çıkar hadi. Çıkar hadi.
Al.
Kamerayla oynama bu arada hadi hadi.
Bir de ağır hareket ediyor.
Hadi hadi.
Al. Çantası, yatağı, oyuncakları da işte hediye
Bak belli hadi bizim başkasını kaldı.
Hadi hadi.
olarak. Al.
Biz onlar çoktan gittik.
Koy şuraya.
Aa, mama kaplarını da yeni aldıydık.
Girmişsin.
Aşkım. Mama kabını falan da veriyoruz.
Dur elimi versene.
Onu Salim'in odasına koy.
Salim'in odasına.
O mama kabını bence dumanla tarçına verin.
Aa evet duman ama onlarınki kocaman. Bu yetmez ki.
Onlar da gidecek, onlar da.
Neye gidiyor? Onlar gidemez. Bu gidiyor. Bunun bakımı zor.
Ciro, Ciro sen bir de bunu seviyorsun. Neyini seviyorsun?
İyi alan kişi aşılarını falan da şimdiden yaptırdı.
Hadi hadi çitlerini kaldır.
Belli olarak.
Oo, beleşe geldi aşılar.
Çitlerini kaldır çitlerini.
Oyuncaklarını koymadım orada.
Çitini kaldırıyorum.
Hadi.
Çitini kaldırıyorum.
Ne kaç göz yapıyorsun baba? Böyle böyle ne yapıyorsun?
Bakın.
Bak bak, benim telefonumda Ciro'nun kapak fotoğrafı var. Harika.
Kışkırtma.
Bak.
Ben onu verir miyim?
Bak ben biliyordum aga.
Ha?
Kışkırtma, kışkırtma.
Ciro ama bu lafları duydun bundan sonra yüzüme bakma.
Anne! Ben bunu kimseye verir miyim lan?
Evet, nasıl yediniz ama?
Yo yemedik.
Kışkırtma.
Ağladın. Montaj yaparken yakın çekim al.
Ağladım.
Yaş var lan.
Ağladı.
<coughs>
Yaş değil mi?
Biz onu veremeyiz ya.
Kışkırtma. Bir baksanıza, siz gidersiniz diyormuşum.
O benim aşkım ya. Evet, sizi yollarım ama Ciro yollamam.
Kedilerimle Ciro gidemez.
Ciro bunları duydun.
Dumanla ikisi tarçın.
Bana bak lan. Bunları duydun bir daha bakma.
Şaka diyorum.
Ya sen inandın mı?
Yok.
<coughs> Neye inanmadın?
Bilmiyorum abi.
Valla size bir şey diyeyim mi?
Ben ilk inandım sonra hayatta inanmadım.
Bir, benim için evin içinde bir dumanla tarçın bir de Ciro. Böyle arkadaşlar o kadar bana mutluluk veriyorlar ki anlatamam size. Onların bir hareketi, bir böyle sevimli hareketi her derde deva.
Salim yedin mi? Yemin ettiririm. Yedin mi?
İlk 2 dakika yedim, yemin ederim sonrasını yemedim. Sen şaka yapınca anladım.
Sen Kuzey sen yedin şakayı.
Yedin mi?
Dayı çok belliydi.
Yedin. Ha?
Sen daha düne kadar babacım babacım diyorsun, koyun alıyorsun.
Ben onu vereyim ya. Benim telefonumda onun duvar kağıdı var.
Ali bir göstereyim, benim telefonumu da göstereyim. Bakın bakın arkadaşlar benim de.
Bende de var.
Köpek bırak beni diyor.
Bana bakın bir.
Bende bir de ne var biliyor musun? Bendeki hareketli Ciro yürüyor böyle.
Evet ya, onu bana yapmadım ben dedim. Ama Dumanla Tarçın tabii resmini de koyacağım. Duman. Ali.
Arkadaşlar siz istediğiniz için çektik bu videoyu. Evet söyle.
Ali herkes yorumlara ne yazıyor biliyor musun? Dumanla Tarçın unutuldu. Onları gösterebilir miyiz? Herkes
Gösterelim hadi.
Ne oluyor lan?
öyle diyor. Allah. Ne oldu?
Dumanla tartışıldı.
Dumanla Tarçın bizde arkadaşlar. Herkes yazmış ki Ciro'yu aldılar, Dumanla Tarçın'ı
Tarçın'a bakıyor bak.
Bonservisi bizde arkadaşlar.
gönderdiler. Birincisini söyleyeyim.
4 yıllık sözleşmeleri var.
O gün Duman'la Ciro tartıştı biraz. Yan yana geldik.
Gel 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 gel. Duman nerede?
Aşağıda o.
Aşağı girdi, aşağı girdi.
Tarçın kaçıyor mu?
Tarçın.
Duman. O Ciro'dan kaçıyor arkadaşlar.
Bakın bekleyin arkadaşlar.
Ciro'dan korkuyor lan.
Bak bak şimdi bak.
Benim aslanımdan hayır yapma yapma. Aslanımdan korkuyorlar.
Aşısı olmadığı için.
Benim küçük aslanımdan korkuyorlar.
Tarçın kocaman.
Bak bak çıldırıyor. Duman.
Oğlum gel.
Bak kim var burada Duman?
Tarçın bu kadar büyük müydü ya?
Ali bıraksam var ya
Bırakma.
Duman gel.
Duman'ın yanına koşuyor.
Tarçın'a baksana çok büyük.
Tarçın. Oğlum bak arkadaşlar onların evleri bile var burada.
Gel Duman gel.
Ben onlara güneşlik bile yaptırdım.
Bir anda biz buraya girince Duman saklandı.
Tarçın.
Salıncakları bile var. Salim'in salıncağı yok, onların var.
Mamaları bitmiş bak.
Ne köpek?
Arkadaşlar dediğimi size söyleyeyim. Dumanla Tarçın balkonu çok seviyor.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika. Benle dalga geçme bak ha. Canımı sıkma.
Şey var öyle bir. Evet arkadaşlar.
Böyle konuşma.
Buraya koyacağım.
Dumanla Tarçın balkonu çok seviyor. O yüzden biz gördüğünüz gibi arkadaşlar onlara perde yaptırdım.
Evet.
Güneşten etkilenmesin.
Ay, Selim Bey sade yaptı evi.
Kedi tülü yaptırdım.
Meral ev vlog mu çekiyorsun?
Yok, hayır. Evleri zaten burada var. Bir de mesela kışın ne yapıyorum?
Evleri 2+1, dubleks.
Kışın zaten Salim'in odası sıcak oluyor. Bir de onları buraya petek aldım. Peteği de ısıtıyorum. Yani herkese söylüyorum. O yazanlar böyle duygu sömürüsü yapanlar var ya.
Ya sen kimseye takma. Anı yaşa, carpe diem.
Dumanla Tarçın nerede? Onlar dumanı almaya çalışıyor.
Tamam arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Aa Tarçın geldi.
Aa çıktı çıktı aşkım benim.
Yapımda, yayında emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Çıkar Kuzey.
Versene.
Ah.
Evet Meral Hanım, evet.
Aa dur Ali dur dur. Oğlumu göstereceğim.
Çok ağır bu.
Gel oğlum.
Oğlum bu ne ağır lan Ciro'dan sonra.
Korkuyorlar ya şeyler.
10 kilo.
Gel gel.
Bak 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 bak.
Bak birbirlerine girerler.
Hayır.
Dayı.
Arkadaşlar Ali çok korkuyor.
Aile saadeti.
O gün Duman salona geldi.
Sen ne yapıyorsun burada ya?
Diğer kedimiz.
Ciro peşinde arkadaşlar, nasıl koşuyor ama.
Gel Tarçın.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Tarçın oğlum gel.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.